Merhaba arkadaşlar. Adım Dursun Özen, fizik öğretmeniyim. Bugün sizlerle TYT küresel aynalar soru çözümü yapacağız. Gelin başlayalım. Evet, birinci sorumuz çocuklar. Biraz büyütelim. Bir çukur aynanın odağını değiştirmek için işlemlerinden hangisi yapılmalıdır? Arkadaşlar, çukur aynaların ya da küresel aynaların odağı sadece eğrilik yarıçapına bağlıdır. Bakın, sadece eğrilik yarıçapına bağlıdır. Bu bilgiyle soruyu çözelim. Aynayı suyun içerisine koymak etkilemez çocuklar. Bakın cümle çok açık. Sadece eğrilik yarıçapına bağlıdır. Ayna üzerine değişik renkte ışık göndermek etkilemez. Eğrilik odağın yerini değiştirmez. Aynanın eğrilik yarıçapını değiştirmek, evet, bu bizim cevabımız olacak. Cevap Ceyhan. Devam edelim. Bakın yine eğrilik yarıçapı bilgisini sorgulayan bir soru. Diyor ki bir öğrenci grubu çukur ayna ile yaptığı deneyde asal eksene paralel gönderilen ışının aynaya yansıdıktan sonra asal ekseni kestiği yeri işaretliyor. Daha sonra şekildeki 2'deki gibi su içerisine koyarak ışının asal ekseni kestiği yeri yeniden işaretliyor. Buna göre öğrenci grubu hangi soruya yanıt aramıştır? Bakın çocuklar, burada sabit tutulan ve değiştirilen şeyler nedir onu inceleyelim. Bakın küresel aynamız sabit. Işını da yine paralel göndermiş. Değiştirilen sadece ortama ikinci durumda su yerleştirilmiş, su koyulmuş. Buna göre cevabımız ne olur çocuklar? Çukur aynanın odağı sanal mıdır? Değil. Odak uzaklığı tepe noktası ile merkez arasında mıdır? Değil. Odak uzaklığı eğrilik yarıçapına bağlı mıdır? Eğer yani eğrilik yarıçapını değiştirseydi, yani mesela şöyle değil de böyle bir ayna kullansaydı, yani ikinci şekilde bunu söyleyebilirdik. Bu da değil çocuklar. Odak uzaklığı ortamın yoğunluğuna bağlı mıdır? Evet, burada ne yapıyor çocuklar? Birinci durumdan ikinci duruma geçerken yoğunluğu değiştiriyor. Cevabımız Diyarbakır'dır. Çukur ayna ışığı toplar mı? Böyle bir çalışma burada yapılmamış diyebiliriz. Cevap D çocuklar. Çocuklar, odak uzaklıkları eşit F olan çukur ve tümsek ayna önünde özdeş X, Y kalemleri şekildeki gibi konulmuş. Kalemler ok yönünde hareket ettirilirse X ve Y kalemlerinin görüntülerinin boyları nasıl değişir diye soruyor. Şimdi çocuklar, tümsek aynaya bakın. Tümsek aynanın önünde bir cisim var. Tümsek aynada görüntülerin hepsi çocuklar şu boşlukta olur. Yani odakla tepe noktası arasında olur. Uzaktayken odağa yakındır. Yaklaştıkça çocuklar aynaya yaklaşır. Yani siz eğer Siz eğer bu cismi şuraya getirirseniz görüntüsü de şuraya gelecektir. Neredeyse boyları eşit olacaktır. Ama uzaktayken çocuklar mesela bunun için yazalım. Şuranın görüntüsü burada şöyle küçük olacaktır. Yani bizim X cismimiz yaklaştırıldıkça çocuklar, bu cisim bu tarafa doğru yaklaştırıldıkça öbür cisim de büyüyerek aynaya yaklaşacaktır. X'in boyu artar diyeceğiz. B ve C şıkkında var. Y cismine gelelim çocuklar. Bakın dikkat edin. Y cismi çukur aynada 2F'te. 2F'teki cismin görüntüsü yine 2F'te ve boyuna eşittir çocuklar. Yani bunların boyları birbirlerine eşittir. 2F'ten dışarı doğru gittikçe cismin, buradaki cismin 2F'ten dışarı doğru gittikçe bu cisim de görüntüsü de odağa yaklaşacaktır çocuklar. Şurada bizim odağımız var bildiğiniz gibi. Tekrar söylüyorum. Bizim cismimiz 2F'ten dışarı doğru gittikçe görüntü nereye doğru gider çocuklar? Odağa doğru gider. Yani görüntü sonsuza kadar gitse cismimiz yine odağa ancak gelecektir. Yani görüntü biliyorsunuz görüntü cisim sonsuzdayken görüntüsü odaktadır. Ve küçülecektir çocuklar. Unutmayın. Hatta şuradan hatırlayın mesela. Şuradan hatırlayalım. 3F'teki cismin görüntüsü nasıl oluşuyordu çocuklar? 3F'teki cismin görüntüsü. Şurası 2F olsun. Burası F olsun. 1,5F ve terstir ve küçüktür çocuklar. 1,5 F'te oluyordu. Tam şurası ortası. Dolayısıyla çocuklar küçülecektir diyeceğiz. Cevap C. Odakları F olan tümsek ayna, çukur ayna ve düzlem ayna düzlemde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre aynalardan hangilerine paralel gönderilen ışınları dağıtır diye sormuş çocuklar. Şimdi <clears throat> düzlem aynaya paralel bir ışın gönder. Buradan başlayalım. Düzlem aynaya paralel bir ışın gönderirseniz çocuklar buraya dik olacaktır ve kendi üzerinden geri yansıtacaktır. Bu ışın çocuklar dağılmayacak. Çukur aynaya bakalım. Çukur aynaya paralel bir ışın gönderirseniz ne yapar çocuklar? Kurala göre odaktan geçecektir. Dolayısıyla bu ışın toplanacaktır, dağılmayacaktır. Tümsek aynaya ise paralel bir ışın gönderirseniz çocuklar ne yapar? Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır ve dağılacaktır çocuklar. Evet, bunlar da dağılmadı fakat tümsek aynada dağıldı. Dolayısıyla cevap nedir? A şıkkıdır. Arkadaşlar bir cisim esnek bir çukur aynanın önüne şekil 1'deki gibi konulduğunda cismin gerçek görüntüsü oluşuyor. Daha sonra cisim ve aynanın konumları değiştirilmeden <clears throat> şekil 2'deki gibi düzlem ayna haline getiriliyor. Buna göre yargılanan hangileri doğru olabilir diye soruyor.
<clears throat> Şimdi çocuklar burada cismimiz çukur aynanın önündeyken bize konumu şuradadır diye sormadığı için her yerde olabilir diye yorumlayacağız. Yani mesela burası merkezde olabilir, şu nokta, buradaki nokta merkezde olabilir, odakta olabilir, odakla merkez arasında da olabiliriz. Ya da odakla tepe noktası arasında da olabilir. Şimdi bunun görüntüsü, örnek veriyorum, merkezdeyken nedir çocuklar? Merkezdeyken eğer burası merkezse görüntüsü eşittir çocuklar. Tamam mı çocuklar? Görüntüsü boyuna eşittir. Dolayısıyla çocuklar düz bir ayna önüne konduğu zaman bunun da görüntüsü düzlem aynada görüntü ne olacak çocuklar? Boyları birbirlerine eşit olacak. Şöyle çizelim. Boyları birbirlerine eşit olacak. Merkezdeyken boyu görüntüsüne eşit olduğu için burada da boyumuz görüntüsü boyuna, cismin boyuna eşit olacağı için birbirlerine eşit olabilir. Boyu değişmez olabilir. Tamam mı çocuklar? Bunu aldım. Cismin görüntüsünün boyu küçülür. Olabilir çocuklar. Bakın burası. Şunu sileyim. <clears throat> Bu cisim çukur aynada odakla tepe noktası arasında olabilir. Eğer çukur aynada odakla tepe noktası arasındaysanız görüntünüz nerede oluşuyordu? Sanal kısımda düz ve büyük oluşuyordu çocuklar. Şöyle büyük oluşurdu. <coughs> Dolayısıyla büyük olan görüntü küçük olabilir. Cismin görüntüsünün yeri değişir. Çocuklar cismin görüntüsünün yeri değişir. Olabilir mi? Olabilir. Zaten mesela burada burası merkezdeydi. Görüntü çocuklar buradayken şimdi ne oldu? Aynanın öbür tarafına geçti. Görüntüsünün yeri kesinlikle de değişebilir. Dolayısıyla cevap Edirne'dir diyeceğiz. Evet arkadaşlar 6. soruyla devam ediyoruz. Bakın çukur aynanın önüne konulmuş bir KL cisminin görüntüsü nasıl oluşabilir diye bir soru. Burada cisim asal eksende nereye konulmuş oraya bakıp soruyu çözeceğiz. Bakın K ucu merkezin üzerinde, L ucu ise dikkat ederseniz çocuklar 3F'in üzerinde. Tamam çocuklar, bu bilgileri kullanacağız. Biz biliyoruz ki merkezdeki bir noktanın ya da bir cismin görüntüsü ters ve yine merkezde aynı boyda oluyor. Yani bu noktanın çocuklar görüntüsü nerede oluşacak? Ters ve aynı uzaklıkta şu noktada oluşacaktır diyeceğiz. Devam edelim. Yani ben buraya ne yazayım çocuklar? K yazayım. Geldim 3F'teki cismin görüntüsüne. Bakın 3F'teki cismin, 3F'teki nokta, orada L noktası var. 2 birim uzakta. 3F'teki cismin görüntüsü 1,5 F'te ve yarısı kadar oluyordu. Dolayısıyla L noktası çocuklar L noktasının görüntüsü 1,5 F'te. Bakın burası 3F ise şurası 1,5 F'tir. Ve görüntüsü yarısı kadardı. Şurası olacak çocuklar. Ben buraya L diyeceğim. Sonra bu noktaları birleştireceğim çocuklar. K tarafında ok vardı. Ona göre soruyu çözelim. Şöyle olacak bizim cevabımız. Tamam. Hangi şıklardadır bu?
Bursa şıkkı benim cevabım olur. Çukur aynanın asal eksenine paralel gelen tek renkli I ışını çukur aynadan D uzaklıkta asal ekseni kesecek şekilde yansımaya uğruyor. Yani paralel gelen ışın çocuklar ne yapmış burada? Odağından geçmiş. Burasına ne diyebilirsiniz? Odak diyebilirsiniz. Niceliklerinden hangileri değişirse D uzaklığı etkiler diye sormuş çocuklar. Yine bir eğrilik yarıçapı sorusu. Diyor ki çukur aynanın eğrilik yarıçapı. Evet, eğrilik yarıçapı değişirse çocuklar odağın yeri değişir. Kestiği yerde değişecektir çocuklar. Gelen ışığın rengi etkilemez çocuklar. Gelen ışığın rengi bu D uzaklığını etkilemez. D uzaklığı eğrilik yani odaktır kendisi. Odak her zaman eğrilik yarıçapına, sadece eğrilik yarıçapına bağlıdır. Dolayısıyla 2'yi almayacağız. Asal eksenin doğrultusu ile ışığın doğrultusu arasındaki x uzaklığı. Çocuklar fark etmez. Yukarıdan da gelseniz çocuklar, yani daha yukarıdan daha yukarıdan bir ışın da gönderseniz gideceğiniz yer yine neresidir? F noktasıdır. O da D kadar uzaklıktadır. Yani etkiler mi? Etkilemez. Yalnız bir şıkkı doğrudur diyeceğiz. Odak noktası F, merkezi M olan tümsek aynanın asal eksenine paralel bir KL cismi yerleştirilmiştir. Buna göre görüntüsü verilen şıklardan hangisindeki gibi olabilir diye sormuş çocuklar. Bu daha önceki sorularda çözdüğümüz gibi burada da çocuklar şunu söyleyeceğiz. Aynaya yakın olan yerin, noktanın görüntüsü aynaya yakın ve boyu boyuna yakın olur. Uzak olanın ise aynaya uzak olanın ikisi odağa yakın olur. Bakın odağa geçmez. Odağa yakın olur ve küçük olur. Yani ben mesela şurayı çizmek istersem K'nınki aynaya yakın büyük. Şu nokta K olsun. L'ninki ise odağa yakın ve küçük olur. Şöyle şuraya da L noktası olsun. Bir ok çizmek isterseniz okun yönü ne taraf olacak çocuklar? Yani ok kısmı L'de olacak. Dolayısıyla şöyle bir tek yönlü bir ok seçelim. Dolayısıyla bizim cevabımız böyle olacak çocuklar. Bunu arayacağız şıklarda. Şıklarda A şıkkı cevabımız olacak. Arkadaşlar sorularımız bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.